Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle Youno oyununu oynayacağız. Kardeşim ve ben. İki kişilik oynayacağız. İki kişilikten dört kişiliğe kadar oynanabilen bir oyun. Evet, şimdi orta kartımızı görelim. Evet arkadaşlar, orta kartımız. O orta kartımız kırmızı 6, 9 değil 6 ve Youno. Youno oyunumuzu oynayacağız demiştik. Arkadaşlar bunun bir de Uno'su var. Y ile başlamayan. Bunun tam oval şekli, yani çaprazdan yumurta şeklinde. O zaman oyunumuza başlıyoruz. Şunu da şöyle koyalım. Evet Eymen, ilk önce tabii biz önceden kartlarımızı onar onar dağıtmıştık videoya başlamadan önce. Eymen at bakalım. Kırmızı. Arkadaşlar bu arada Eymen kırmızı Atatur. Arkadaşlar bu arada mesela şu anda hangi renkse aynı farklı bir sayı, farklı bir renk sayı olsun fakat aynı renk olmalı. Evet, kırmızı at Eymen. Evet, şu anda kırmızı 2 attı. Başka 2 var mı sende? Hızlıca. Peki başka var mı? 2. Arkadaşlar bu da 2 yerine geçiyor. Yok herhalde.
Yok.
Evet arkadaşlar, şimdi ben ilk önce 2 kart çekiyorum. Ay fazladan olmuş. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu arada kartlarım şöyle. Mavi atmam gerekiyor benim. Benim mavim var. Şöyle şu şekilde. Bu arada arda arda atabiliyorsunuz. Söylemiştim. Başka 8'im yok. Yeşil. Hızlı. Evet, şu an sıra bende. Aynı renk oluyor. Olması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, ben engel koydum. Bir tane daha engel koydum. Ve bir tane daha engel koyuyorum. Şimdi arkadaşlar aslında engel koyma, eğer 3 kişilik falan oynanırsa engel koyabiliyorsunuz. Neden? Çünkü 3 kişilikte daha mesela bir tane engel koydun mu sıradaki kişiyi engelliyorsun, diğer kişiye geçiyorsun. Şimdi 2 kişilik olduğu için ben 3 defa engel attım. 3 defa yani kart atıyorum. Aynı ya da farklı kart fark etmiyor. Evet, kırmızı. Kırmızı. Hadi kırmızı at sen. Evet arkadaşlar, ben de kırmızı olmadığı için bir kart çekiyorum. Kırmızı gelene kadar. Evet. Engel koydum. Şu anda istediğimi atabilirim. Artı 2. Evet, kart çekiyoruz. Hızlı olalım birazcık. Aslında bu hızlı oynanan bir şey ama anlatmak için. Benim yeşilim yok. Yeşil gelene kadar. Hah, evet. Arkadaşlar bu kırmızı, yani bu yeşil içeriyor. Artı 4. Ben şimdi bir renk söyleyeceğim. 4 kart çeksen o sırada. Bize bir renk düşünelim. Yeşil. Bu joker arkadaşlar. Evet. Ve aynısından bir tane daha olduğu için. Evet. Şimdi arkadaşlar iki tane yön değiştir dedi. Şimdi burada iki tane, eğer üç tane, üç kişi olsaydık bunu kullanabilirdik. Şimdi kartlarımızı değiştireceğiz. Arkadaşlar Eymen'inki az kaldı. 3 tane.
Değil mi Eymen?
Hmm.
3 tane göstermene gerek yok. Çünkü biliyoruz biz. Ayrıca zaten bu karşı rakipsin, o yüzden gösteremezsin. Sen şimdi bunu kim attı şimdi? Sen.
Evet.
O zaman eyvah. Arkadaşlar yeşil gelince bana söyleyin. Evet. Benden de başka birden yok. Evet, at şimdi. Evet arkadaşlar, Eymen yeşil bir kart at.
Yeşil kartım yok.
Yeşil kartın yoksa o zaman Eymen, şu anda Eymen'inki benden fazla oldu. Aman az oldu, fazla oldu. Bakın bakalım bakalım bakalım, yeşil yok. Ben daha doğrusu hiç yeşil yok ama bu var. Sarı. Arkadaşlar 3 kartım kaldı. Yön değiştir. Ah, al bakalım. Herhalde Eymen kazanacak. Evet. Eymen at. Bir dakika, hayır hayır. Yön değiştir, ben mi attım? Tamam, o zaman sarı. Gerçi Eymen'inki de 5 taneymiş. Ben de bir tanesini attım. 4 tane kaldı. Artı 2. Sarı. Yön değiştir atıyorum. Ve kırmızı yön değiştir atıyorum. Ve başka yön değiştirim var. Ve yeşil yön değiştir atıyorum. Ve şu anda yine ben kartımı geri alıyorum. Evet, 2 kartım kalmış. Aslında size önceden ben 3 kart demiştim. Yanlış saymışım. Evet. Eymen sıra sende, mavi. 2 kartım arkadaşlar. Aa, sarı. Bir kartım.
Bende son sarı vardı. Ve Youno arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Youno oynadık. Şu anda ellerim boş görüyorsunuz. Ben kazandım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aslında Eymen kazanacaktı ama en sonunda kartları değiştirdik. Bilmiyorum aslında ben de öyle rastgele attım. <laughs> Yön değiştirdik. İşte kartları şey yaptık. Bugün sizlerle Youno oynamayı öğrendik. Youno oynadık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize yorumlar kısmından biz çok sevdik ya da işte beğenip beğenmediğinizi falan yazabilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yani nasıl desem artık bu Youno'yu ya da Uno'yu mu artık beğenirsiniz bilemiyorum. Zil sesinizi açık tutun. O zaman Eymen birlikte görüşürüz diyelim mi?
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.